Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Tunus işi bir paspas yapacağız ama bunu tığ iğne ile yapılmış gibi çok farklı bir e, püf noktası var arkadaşlarım. E, bu halı kaydırmazımızla yapmış olduğumuz paspasımızda. Şimdi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, paspaslara dair e, değişik fikirler yapmaya çalışmaya e, uğraşıyorum arkadaşlar. Değişik fikirler üretmeye çalışıyorum. E, çünkü çok sevildiler. Gerçekten bence de e, sevilmeli diye düşünüyorum. Çünkü çok ucuza çok güzel şeyler e, yapabiliyoruz ve çok kolay e, bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar bu tarz çalışmaları. Ondan dolayı da e, böyle değişik değişik yapıp e, sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar ki e, herkes yapabilsin e, diye. Ee, öncelikle Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bakın şöyle arka kısmı da e, böyle kullanılabilecek düzeyde oldu arkadaşlarım bunun. E, çok güzel bir görüntüsü oldu. Öyle düşünüyorum. Umarım sizler de seversiniz. Bakın şöyle biraz daha yakından e, çekim yapalım. E, ve kalın bir dokusu var arkadaşlar. Yumoş yumoş bir e, yapıya sahip oldu. Bakın şöyle. E, tunus işi yaptık. Evet, yine tunus işi kullandım arkadaşlarım. Ama e, bu iki renk ile yaptım ben. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Şurası bakın e, kırçıllı duruyor. Şimdi bunu göstermek istedim. Bir de e, çok arkadaşım soruyor. Hani bu şişe sığmaz gibisinden. E, sığar arkadaşlar, sığıyor. Bakın bu küçük bir e, şiş, e, yani tunus işi tığı. E, buna sığ, rahatlıkla sığıyor. O yüzden de en büyük, e, en uzun olabilecek yerine e, bıraktım ki rahatlıkla hepiniz e, görebilin diye. Şimdi e, bunu köşeden başlıyoruz. Gördüğünüz gibi dilediğimiz renk ile başlayıp şu kısmını yapmayı şimdi sizlerle paylaşacağım inşallah. E, zaten gerisini daha önce de yapmıştım arkadaşlar. Bu tarz çalışmalarım var. Oradan da bakabilirsiniz ayrıca. Şimdi bakın geliyorum. Şöyle burada kalmıştım. Özellikle bıraktım dediğim gibi. Kenarını yaparken arkadaşlarım şuradan aldım. Şu şekilde çektim. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çekiyoruz. Çeviriyorum ve şimdi bunun içinden bakın şu şekilde şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Bakın bir tane zincir çektim, bağladım, büküyorum şu şekilde Ve içerisinden şu şekilde çıkartıp başına topluyorum. Bakın aldım ve başına topluyorum. Bunu da çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi en uzun yeri ve kırçıllı bir şekilde tığ iğneye gerek olmadan nasıl yapabiliriz düz bir ipi, onu sizinle paylaşacağım. Bakın aldım bu şekilde hepsinin içerisinden yan yana zaten arkadaşlarım gördüğünüz gibi hepsinin içerisinden bu şekilde çekerek topluyorum. Bakın gayet uzun e, şişimize göre ki bu e, küçük olan e, tığımız, yani şişimiz, tunus işi tığımız. E, diğeri daha büyük oluyor arkadaşlarım bunlar normalde. Bu küçük boyu hani böyle göstermelik hemen sizlere e, kamerada rahatlıkla kullanabilmem için bu şekilde aldım ben. E, siz büyüklerinden alıp da büyük büyük paspaslar yapabilirsiniz tabii ki de. Şöyle bakın topluyorum. Toplayarak devam ediyorum. Şimdi size farkını göstereceğim arkadaşlar. Bu iki renkmiş gibi duran o paspasıma da bakın derim arkadaşlar. Yukarıda i yazan kısma basarsanız orada tığ iğne ile yapmış olduğum bir tane e, paspas modelim var. E, çok sevildi. E, ben tığ iğne bulamayanlar için bu şekilde bir fikir aklıma geldi. Onun görünümü de çok güzel. Ama e, eğer bulamıyorsanız tığ iğneyi bu şekilde tunus işi tığı her yerde var. Bu şekilde temin edip rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve inanın ben bundan yapmıştım tunus işi, normal tunus işinden ve e, yıllardır kullanıyorum. Hiçbir e, şey olmadı arkadaşlarım. Onu da belirtmek isterim. İçiniz rahat olsun. Kopma e, ya da şey olmuyor. otuz derece makinede yıkayabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde topluyorum.
Düz yapacak olsaydım arkadaşlarım aynı kendi ipiyle çekerek devam edecektim. Şimdi bakın sona geldim. Sondakine bir tane zincirle bağlıyorum. Şimdi bakın gördüğünüz gibi daha şişimde çok yerim var. Yani alabilir arkadaşlarım. İçiniz rahat olsun. Bakın bir sürü yerimiz var daha. Şimdi burada normal hani kahverengi, yani bu renkle yapmış olduğumuz renkle devam edecek olsaydım bu kendi ipiyle çekecektim. İşte püf noktası burada. Şimdi buraya şundan yapmak istiyorum. Kırçıllı olsun istiyorum. O yüzden diğer ipimle, diğer ipimi de ben krem rengi gibi böyle bir ip tercih ettim. Bakın diğer rengimi alıyorum ipimi. Şunu şuradan keseyim arkadaşlar. Çok arası uzun olacak. Evet. Diğer ipimi aldım. Hangi renk istiyorsanız arkadaşlar. Onun ile bu şekilde ilk baştakine şöyle biraz fazla bırakın ki sonra bağlarız onu. İlk baştakini tek çekiyorum. Sonrakileri ikişer ikişer bakın bu şekilde çekiyorum. Aradaki farkı görmeniz amaçlı da hemen kahverenginin yanına yapmak istedim. Şöyle diğer ipimiz burada kaldı arkadaşlarım bakın. Bunun ile devam ediyoruz. Şöyle ikişer ikişer çekiyoruz. Tek yapmamız gereken işlem bu. Araya renk olsun, böyle farklılık gelsin. Direkt beyaza geçiş olmasın diye bu şekilde bir fikir aklıma geldi ve onu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ise hızlı hızlı yapalım şuraları. Çünkü diğer sırayı da hani biraz başlayıp göstereyim sizlere. Şöyle ipimiz diğer tarafta kaldı. Beyaz ipimiz ise bu tarafa geçmiş oluyor.
Ve en uzun yeri e, özellikle görmeniz için hani tercih ettim. Şöyle bakın, geldim sona. Şimdi bunu burada şöyle şu şekilde biraz yükseltip onu bırakıyoruz ve diğer tarafa geçiyoruz. İşte burası çok önemli arkadaşlar. Bunu bıraktım. Bu tarafa geçtim. Şimdi tekrar bu kaldığımız yerden şunu bağlayalım ki kaçmasın. Daha sonra arkasından onu yok ederiz. Şimdi bu e, şeyle yine kahverengi ipim ile bu şekilde tutuyorum ve öncelikle şöyle bir alıyorum. Şöyle arkadaşlarım içinden yine aynı şekilde, pardon şuradan, buradan değil, şöyle bükelim ve bu şekilde alarak toplayalım arkadaşlar. Bakın şöyle biraz daha yakından göstereyim. Kahverengi ipim ile, yani bu tarafta kalan ipim ile yine toplamaya başlıyorum. Ve yine kaç sıra yapacaksam, bu şekilde kaç sıra istiyorsam, bakın şöyle açtığınız zaman hemen belli oluyor zaten. Zincir çekmiyoruz, sadece başına topluyoruz. Bu şekilde hepsini tığıma topluyorum arkadaşlar. Diğer ipim zaten öbür tarafta. Onunla da bunu orada bırakıp kaç sıra yapacaksam onunla da geri döneceğim arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle hemen aldım ve yapıyorum, devam ediyorum. Yani çektiğimiz ipi aynı rengiyle değil, farklı bir renkle çekebiliriz. Ve o zaman da işte böyle çok güzel bir geçiş yeri yapmış oluruz arkadaşlar. Bir farklılık, küçük bir nüansla bir farklı bir şekilde yapmak istedim arkadaşlarım bunu da.
Şu kısmı da fark ettiyseniz bakın hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Daha şişimin, tığımın şeyi boş duruyor. Rahatlıkla sığıyor arkadaşlarım yani. İçiniz rahat olsun. Getirdim. Hemen içinden çekiyorum. Bakın sona geldim. Sondakini yine bu şekilde içinden aldıktan sonra bir zincirle sabitliyorum arkadaşlar. Kenarlarını bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Bakın yaptım. Şimdi beyaz ipim buradaydı zaten ve beyaz ipimin çekmiş olduğum şu şeyi de buradaydı. Onu şu şekilde alalım. Ve bununla yine aynı şekilde bakın devam ediyorum. Bakın böyle çekiyoruz beyaz ile ve bir farklılık katmış oluyoruz. İki renk, üç renkmiş gibi oluyor arkadaşlarım. Şu şekilde çeke çeke diğer tarafa gidiyoruz. Evet, getirelim buraya ve bunu kaç sıra geçiş yaparken kullanacaksak o kadar yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu şeyleri, gitgelleri dilediğimiz kadar yapabiliriz. Yani bu büyüklükler tamamen sizin tercihinize. beş yapın, on yapın. Kaç defa da yapmak isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle hemen getirdim ve bitiriyorum. Burada bunu bırakıyorum. Tekrar dilersem bir sıra daha diğer ipimle buradan getirip yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir görüntüsü oluyor.
Renk geçişi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın direkt kahveyle ve üstü az önce yaptığımız şekilde yaptım. Sonra beyaz, yani direkt krem rengi ipimizle yaptım, iki sıra yapmışım. Sonra beş sıra falan e, normal kahverengi ipimizle. Bakın geçiş, beyaz ip, tekrar koyuya geçiş. Dilediğiniz şekilde renkleri kullanarak bu şekilde çok güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Yapacak olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Örgümü dediniz kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.